Evet hocam, buyurun.
Münir Bektaş amcamıza yaptığı bu bağış sebebiyle teşekkür ediyoruz. Kendisi Yukarı Çanlı köyümüzde hayvancılık yapıyor. Süt satarak geçimini sağlıyor. Yaklaşık 7 yıldır hacca başvuruyordu. Hac çıkmamıştı. İnşallah en kısa zamanda çıkar. Yine hac çıkarsa da haccına gidecek. Bu sene deprem sebebiyle hac parasını, kenarda ayırdığı hac parasını depremzede kardeşlerimize bağışladı. Bu yardımıyla inşallah depremzede kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız ve ilçemizden de bütün vatandaşlarımızın ilgi ve alakalarının olduğunu, Kızılcahamam olarak yardımlarımızın maşallah çok güzel bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı olarak yardımı en güzel şekilde depremzede kardeşlerimize ulaştıracağız.
Hac paramı biriktirdim, müftülüğe bağışlıyorum deprem bölgesine.
Kızılcahamam ilçemiz Yukarı Çanlı köyünden Münir Bektaş amcamız 7 yıldır hac kurasına giriyor ve haccın çıkmasını bekliyordu.
Beni
Bu senede ona hac nasip olmadı. Münir amcamız yaşanan deprem felaketi sebebiyle depremzede kardeşlerimizin yanında olmak için 7 yıldır biriktirdiği hac parasını depremzede kardeşlerimiz için infak etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Yaptığı bu hayrın inşallah diğer hayırlara ön ayak olmasını, ahirette mükafatını Yüce Rabbimizin bol bol kendisine vermesini temenni ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun.